Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte kıymasız, bol ekşili, lokum gibi pişen, kolaylıkla hazırlayabileceğiniz lahana sarması yapacağız. Dilerseniz sarmalarımızı hazırlamaya geçelim. İlk olarak bir adet orta boy lahanamızın her iki kenarını üç parmak kalınlığında keselim. Kestiğimiz kenarları ortadan ikiye keserek ayıralım. Orta kısmını da üç eşit parçaya keselim. Böylelikle sarma için gayet güzel ve ideal yapraklar elde etmiş oluyoruz. Sert olan bölümlerini de turşu için ayıralım. Kenar kısımlarının ortadaki üç parçaya böldüğümüz bu kenarı da ortadan ikiye keselim. Böylelikle daha düzgün yapraklar elde etmiş oluyoruz. Uygun bir tencereye yeteri kadar suyu alıp kaynamaya bırakalım. Kaynayan suyumuza kestiğimiz yaprakları alalım ve bir dakika haşlayalım. Ardından ters çevirerek diğer tarafını da bir dakika haşlayalım. Haşlama süresi yaprakların sertliğine göre değişebilir. Yapraklarımızın dağılmaması için çok fazla haşlamayalım. Bu arada videomu hangi ülke ve şehirden izlediğinizi yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Daha sonra yapraklarımızın süzülmesi için bir süzgece alalım. Bütün yapraklarımızı haşladıktan sonra tamamen süzülmesi ve soğuması için bir kenara alalım. Biz de bu arada iç harcı için uygun bir kaba iki su bardağı yıkanmış ve iyice süzülmüş pirinçleri, yarım su bardağından biraz fazla yıkayıp süzdürdüğümüz bulgurları, yarım demet ince ince kıydığımız maydanozu, iki adet orta boy küçük küçük doğradığımız kuru soğanı, bir tepeleme yemek kaşığı domates salçası ve biber salçasını, bir çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı limon suyu, beş diş rendelenmiş sarımsağı, bir buçuk tatlı kaşığı tuzu, bir tatlı kaşığı acı pul biberi, bir çay kaşığı karabiberi, bir çay kaşığı kimyonu ve bir tatlı kaşığı naneyi elimizde iyice karıştıralım. İç harcımızın rengi ve kıvamı gayet güzel oldu. Yapraklarımızın içerisine yeteri kadar iç harçtan alıp saralım. Yapraklarımız bitene kadar aynı işlemi devam edelim.
Kalın ve sert kısımlarını tenceremizin dibine yerleştirelim. Yeşil olan sarmalarımız daha sert olduğu için en alta onları dizelim. Kalan sarmalarımızı da dizelim. Sarmamızın sosu için uygun bir kaba bir tepeleme tatlı kaşığı domates salçasını, bir çay kaşığı tuzu, yarım çay bardağından az sıvı yağ, bir adet orta boy limon suyunu ve iki su bardağı sıcak suyu ilave edelim ve salçamız eriyinceye kadar bir tel çırpıcı ile karıştıralım. Sosumuzu yavaş bir şekilde sarmalarımızın üzerine dökelim. Kapağını kapatıp yüksek ateşte kaynamaya bırakalım. Sarmamız kaynadıktan sonra altını tamamen kısalım. kırk beş dakika pişirelim. Daha sonra kontrol edelim. Üzerinde hala su varsa on beş dakika daha pişirelim ve ocağı kapatalım. Lokum gibi pişen sarmalarımızı yirmi dakika dinlendirelim. Dinlendirdikten sonra servis edelim. Ben üzerine yoğurt döküp maydanoz ile süsleyip servis ettim. Siz dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.